Okula gidiyorum. Okula gidiyorum. Saçlarımı taradım. Dişlerimi fırçaladım. Okula gidiyorum. Canavar, canavar, haydi kalk canavar. Canavar.
Öf, ne var? Ne?
Okula gidiyorum.
Ne?
Okula gidiyorum.
Oh! Oh, ne oluyor?
Sen gelmiyor musun?
Sabahın dokuzun bu mu kaç? Ne oluyor?
Sabah yedisi arkadaşım.
Kaç?
Yedi.
Of!
Hadi okula gidiyorum. Sen gelmiyor musun?
Okula neden gidiyorsun? Bu saatte neden gidiyorsun okula?
O o o o
Deli misin arkadaşım, affedersin. Bu saatte uyunur.
o o o o o
Saat yedi. Saat yedi, yedi ya. Yedi.
Ama arkadaşım benim, ben hep okula gidiyorum, anaokuluna gidiyorum ben.
Ne?
Evet, sen niye gelmiyorsun arkadaşım? Hadi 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 hazırla, hadi git.
Sen şimdi bir saniye. Sen şimdi sen şimdi bir saniye. Bir saniye dinle.
Hadi ya.
Sen şimdi sürekli sabahları yedide kalkıp yedi, yedi.
Hı. Evet. Altı buçukta kalkıyorum.
Kaç?
Altı buçukta kalkıyorum canavarcığım.
Oo. Oo. Böyle bir şey olamaz.
Okula gidiyorum.
Gitme daha iyi.
Okula gidiyorum.
Ha, bu saatte gitme en azından.
Sen gelmiyor musun?
Ben tabii ki okula gelmiyorum. Tabii ki gelmiyorum. Saat altı ya. Saat yedi mi? yedi ya. Saat yedi, yedi.
Canavarcığım niye okula gitmiyorsun sen arkadaşım ya?
İşte söylüyorum.
Söyle.
Çünkü erken kalkmak istemiyorum.
Evet.
Ben erken
Alışırsın canım, alışırsın.
alışamam.
Alışırsın. Hem, hem okulda bir sürü bir sürü arkadaşların olur.
Katiyen.
Birçok birçok şeyler öğrenirsin. Şu bilmediğin şeyler var ya, onların hepsini öğrenirsin.
Ya bilmediğim şeyleri öğrenme.
Hepsini öğrenirsin.
Yok efendim neymiş?
Hı?
Dağlar oradan geliyormuş, bu tarafa gidiyormuş.
Evet.
Yok efendim oradan gelmişiz de oraya gitmişiz de oradan bilmem ne olmuş da oradan gitmişiz.
Evet. Hı? Evet.
Sonra efendim neymiş?
Evet. Hı?
Bir, bir sürü saçma sapan. Öğrenmek istemiyorum ben bunları.
Oyuncaklar da var canavar, biliyor musun orada?
Hmm, na, na- nasıl oyuncaklar var mesela?
Böyle rengarenk oyuncaklar var canavar.
Hmm, ne renk var?
Sonra kırmızı var, yeşil var, mor var, sarı var, pembe var.
Ne, ne renk? Ah, iyi.
Her renk var. Sonra taş da var orada, taş da var.
Tam o, tam o güzelmiş, o güzelmiş de benim benim karnım acıkır.
Hı?
Hem karnım acıkır yer.
Tamam yersin.
Ne yerim? Ne yerim?
O, orada öğle yemekleri veriyorlar. Her şeyden her şeyden yersin orada. Ama at yemezsin tabii arkadaşım.
Hmm.
Benim at yok orada çünkü.
Tam neyse işte bir şey yeniyor yani.
Hı? Hı? Sonra içersin de yanında da hop bir güzel içersin.
Ee, ne ne içerim? Ne var? İçecek ne var mesela? Evet güzel.
Ayran var, süt var, sonra bir sürü bir sürü su var.
Hı. Oh oh oh. Evet, oh.
Hmm,
Su içerim biraz, biraz içerim var mı?
Hı?
Evet. Tamam peki.
Ha?
Peki o zaman tamam, niye, yemek yemek için niye gideyim ki okula?
Hı hı.
Ben madem o bilgileri öğrenmek istemiyorum, ben çok saçma şeyler, dağların uzandığını ben burada da biliyormuşum bak zaten. O zaman gitmiyorum ben okula.
Canavarcığım cahil kalırsın bak, cahil kalırsa hiç güzel bir şey olmaz arkadaşım benim. Sonra orada e, bir sürü bir sürü arkadaşların olur. Çok güzel öğretmen ablaların olur, abilerin olur, bir sürü bir sürü de öğretmenlerin olur. Hı?
Arkadaşları ne bileyim yiyebiliyoruz mu arkadaşları mesela?
Aa!
Evet.
Canavar Joe, ben sana bunu öğretmiştim ama arkadaşım benim.
Ama ne anlamı ne anlamı kalır?
Yenilmeyecek iki şeydi hani. Hani iki şeydi. Bir, at.
Brokoli, at, bro, brokoli mi?
Hı? İki,
Broko...
arkadaş yenmez canavarcığım. Ah, ah sana da güven olmaz ya.
Öf. Ya ben onları unutuyorum. Karnım acıkınca.
Hep gitme okula, gitme canavar, sus.
Ben, ben.
Sen git cahil orada taşının altında ezil kal.
Yok.
Ondan sonra hiç girme, tamam mı arkadaşım benim?
Ha! Taşımdan ayrılamam ben zaten.
Arkadaşlarını yiyecekmiş. Ay yiyiverecek bütün çocukları. Ay sabiler gidiverecek.
Hadi git saat.
Sus canavar. Ay inanmıyorum ya.
Saat yedi ya, ben yatayım ben.
Hiçbir şey yapamıyorum.
Saat yedi ya.